Megakentte gün yağmurla başladı. Herkes uykudaydı. Ee, önce gök gürültüsü duyuldu. Çok şiddetli. Ardından çok güçlü bir sağanak başladı. Su baskını haberleri de peş sıra geldi tabii. Rögarların tıkanmasıyla birlikte yollar suyla doldu. Trafikte sürücü sayısı azdı. Bu kısmen bir şans tabii. Şanssızlığı yaşayanlarsa ev ve iş yerlerini su basanlardı.
Hem evler hem de iş yerleri su altında kaldı.
Görüyorsunuz, sular altında dükkanlarımız şu anda mahvolmuş durumda.
Rögarlar taştı,
Arabalarımız su içinde, baksanıza diz boyu su var.
yollar çöktü. İstanbullular bir kez daha yağmura hazırlıksız yakalandı. Meteoroloji günlerdir uyarıyordu. O yoğun yağış sabah saatlerinde başladı. Hatta Anadolu Feneri açıklarında bir balıkçı teknesi doluya maruz kaldı. Yağışın ardından mega kentte yine o bilindik manzara vardı. Yağışın en etkili olduğu yerlerden biri Büyükçekmece'ydi.
Kısa süreli sağanak İstanbul'da birçok noktada su baskınlarına sebep oldu. İşte o noktalardan bir tanesindeyiz. Büyükçekmece'de bulunan bir iş yerindeyiz. Belimize kadar neredeyse su dolmuş durumda. Birçok malzeme zarar görmüş durumda.
Birçok evde de aynı üzücü tablo çıktı ortaya.
Su baskınının zarar verdiği bir diğer adres ise Memiş ailesinin evi oldu. Aniden sular bodrum kata doldu ve Memiş ailesini kahvaltı sofrasında yakaladı.
Bize girmez zannettim. Ama kapıyı açtığımda bir baktım, ilk önce benim lavabodan çıkmaya başladı.
Evleri su altında kalan vatandaşlar ise kendi imkanlarıyla suyu tahliye etmeye çalışıyor. Şu anda görüyorsunuz imece usulü elden ele kovalarla sular tahliye ediliyor. Sağanak yağış sadece su baskınlarına değil aynı zamanda yol çökmelerine neden oldu.
Oğlum beni aradı. Oğlum dedi ki araba çö- yol çökmüş. Araba çökükte kaldı.
Yurt genelinde de etkili olan yağışın İstanbul'da iki gün daha devam etmesi bekleniyor. Özellikle de Avrupa yakasında.